Alem İnsan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nde yaz okulunda ders seçimi nasıl yapılır, yaz okulu kimlere hitap ediyor, tüm bunları konuşmaya çalışacağız. Hızlıca başlıyoruz. Ama öncesinde tabii ki kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, Atatürk Üniversitesi Yaz okulu ne demek? Yaz okulu kimlere hitap ediyor? Dersleri nasıl seçeceğiz? Öğrenim ücreti nedir? Hepsine cevap bulmaya çalışacağız hep birlikte. Atatürk Üniversitesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında yapılacak olan yaz okulu uygulamasının örgün öğretim yapılan Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi ile Hukuk Fakültesi hariç diğer akademik birimlerde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı akademik takvimi ve Atatürk Üniversitesi Yaz Okulu yönetmeliği hükümlerine bağlı olarak yapılmasına karar verildi ve yüz yüze yürütülmesi düşünülüyor. Ancak ben hala bir online kapısının açık olduğunu düşünüyorum. Sınavlarında yüzde yetmiş ihtimalle online şekilde gerçekleştirileceğini düşünüyorum. on Temmuz'a kadar ders kayıt seçme aşamaları olacak. Peki dersleri nasıl seçeceğiz? Hep birlikte birazdan bunları inceleyeceğiz. Benim aslında aklıma takılan diğer bir konu, üniversite öğrencileri yaz okullarında üst yarı yıllardan ders alabilecekler mi? Bunların cevabı daha önemli. Evet, üst yarı yıldan ders alabileceğiz. Üst yarı yıldan alacağımız derslerle okulumuzu da erken bitirme şansını elde edebileceğiz. Ben birinci ve ikinci sınıfın tüm dönemlerini tamamladım. Şu anda üçüncü sınıftayım. Dolayısıyla ana sayfama geldiğim zaman üç ders sınavına, mezuniyet üç ders sınavına giremiyorum. Çünkü üçüncü sınıftayım. Ancak öğrenime tıkladığımda, ders almaya tıkladığımda burada tüm dersler çıkıyor karşıma ve üçüncü sınıfın birinci ve ikinci döneminden, yani güz ve bahar döneminden dersleri alabileceğimi bana burada gösteriyor. Tabii bana burada en fazla beş ders alma seçeneği sunuyor. Ben buradan ister güz döneminden ister bahar döneminden derslerimi seçebiliyorum. Hızlıca ilerleyelim. Ben burada üçüncü sınıfın ikinci döneminden, yani bahar döneminden ders seçmek istiyorum. Çünkü beş dersi burada seçip bahar dönemine iki, bir ders bırakıp sonrasındaki dördüncü sınıfın bahar döneminde, şu dönemde yani beş derse bir ders daha ekleyerek toplam altı ders yapıp erken mezun olma şansını elde etmek istiyorum. O yüzden burada üçüncü sınıfın ikinci döneminden, bahar döneminden beş ders seçip başka hiçbir işlem yapmadan buradan çıkıyorum. Ders alma listesine tıkladığım zaman Seçtiğim dersler işte burada karşımda oluyor. Toplamda on beş kredi seçme hakkı veriyor. Yani beş ders seçme hakkı veriyor. Tabi her ders, e, her ders seçimi için de sizden ayrıca ücret talep ediyor. Bir dönemin materyal ücreti neyse aynı şekilde yaz okulunda da bir dönem materyal ücretini maksimum düzeyde bir materyal ücretini sizden talep ediyor. Onu da nereden görebiliriz? Harç işlemlerinden. Şu an muhtemelen borcu yoktur olarak gözükecek. Ya da evet, ödeme yap diyor. Bakın yaz okulu dersleri seçtiğim için yedi yüz elli liralık bir ödeme çıkartıyor bana. Eğer bu ödemeyi gerçekleştirirsem ders alma listemdeki tüm dersleri danışmanlar onaylayacak ve ben yaz okuluna hazır olmuş olacağım. Dediğim gibi büyük ihtimalle yaz okulunda sınavlar online olarak gerçekleştirilecek ve tabi sınav merkezi tercihimizi de yine yapmak zorundayız. Yüz yüze sınav ihtimaline karşı. Tabi Azerbaycan'da okuyanlar ne yapacaklar? Azerbaycan'da bu sınava giremeyecekler. Dolayısıyla en yakın ilin merkezini onlar da seçmek zorundalar. Eğer bir seçim yapmazlarsa sistem otomatik olarak Erzurum'u seçecek ve Azerbaycan'da yaşayan vatandaşlar Erzurum'a gelerek sınavlarına girmek zorunda olacaklar. Ders seçim işlemi işte bu kadar basit. Sadece ders almaya geliyoruz. Bakın şuradaki bölümden ders almaya geliyoruz. Öğrenim ders alma. Ve buradaki size aktif edilen kutucuklardan beş dersi seçmek zorundasınız. Olay bu kadar basit. Hepinize başarılar diliyorum.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.